Poli, şu büyük arabayı gördün mü? Evet Amber. O büyük ve özel bir araba ki bir başka araba onu taşıyor. Biz de büyük araba olsaydık bizi de taşırdı. Ve özel bir araba.
Çocuklar, o sadece arızalı bir araba. Onu şu anda çekici tamirhaneye götürüyor.
Ama biz büyümek ve o çekiciye binmek istiyoruz. Evet, büyümek istiyoruz.
Çocuklar, önemli olan bir anda büyümek değil, sağlıklı bir şekilde büyümek. Hadi gelin, sağlıklı yiyecekler yiyelim.
Peki. Ben nereye gideceğimi gayet iyi biliyorum. <laughs>
Önce güzel bir sebze çorbası yapalım.
Poli nerede?
Gelir herhalde birazdan. Şimdi çorbayı yapalım. Sonra da güzel bir meyve salatası yaparız Amber.
Bunu sen yapabilir misin? <laughs> Tabii ki de ben yaparım. Hiç merak etme. Seni öyle güzel büyüteceğim ki herkes şaşıracak. Şimdi gir bakalım şunun içine. Tamam. Hoş geldin tatlım. Şimdi sen burada bekle. Çok özel programlamalar yapacağım ve sana hemen enerjiyi göndereceğim. Yeter mi? Oo! Ah, buradan ne kadar da kolay indim. Ama hayır, daha da büyük olmak istiyorum. O zaman gir içeri tekrar. Gel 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 gel.
Çorbamı bitirdim. Aferin. Meyveler de hazır. Al bakalım, bu da meyve salatan.
Çilek, elma dilimi ve portakal. Bayılırım. Şimdi yeter mi? Hayır, daha daha. Peki minnoş. Bunu sen istedin ama öncelikle yoğun enerji için gözlerimi koruma altına almalıyım. Hazır mısın? Ve gelsin enerji. Ah! Olmuş olmuş. Kapat.
Kocaman oldum. Kocamanım.
<laughs> Büyüdün işte.
Aferin Amber. Yemeğini güzelce yedin. Uykuna da dikkat edersen sağlıklı bir şekilde büyüyeceksin zaten.
Teşekkür ederim Ayşe. Şimdi gidip parkta oynayacağım.
<laughs> Çok büyüdüm. Parka giremiyorum. <laughs>
La li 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 la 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 li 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 la la la. Hop. Hop. Aa, Poli mi o? Aa, Poli dev kadarsın, sana ne oldu böyle?
Beni Profesör Ümit büyüttü.
Ama biz seninle böyle parkta oynayamayız ki. Bence eski çocuk bedenine geri dönmelisin. Ve sağlıklı beslenip zamanında büyümeyi beklemelisin.
Evet, Profesör Ümit'e tekrar gitmeliyim.
La li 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 la li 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 la la la. Ah, Poli küçülmüş geliyor. <laughs> Yaşasın. Eski bedenime geri kavuştum. Çocuk olmak çok güzel. <laughs> Hadi gel Amber, seninle tahterevalliye binelim. Hop. Ah. <laughs> Hep çocuk kalalım, tamam mı? Evet. <laughs>